Herkese yeniden merhaba. Bana çok fazla hangi kitaplardan faydalandığım, nelerle beslendiğimle ilgili sorular geliyordu. Ben de size bu hafta bununla ilgili bir içerik hazırlamak istedim. Artık uzun zamandır istiyordum fakat gökyüzünde gezegenler durdukları yerde durmadıkları için, sürekli bir olay olduğu için tabii ki önceliği başka içeriklere vermek zorunda kalıyorduk. Şimdi e, astrolog olmak isteyin istemeyin, burada önereceğim kitaplardan bazıları bana göre e, özellikle kendini hayat içerisinde çıkmazda hisseden, bir yol arayan, kendini daha iyi tanımak isteyen, kendini ve hayatını iyileştirmek isteyen birçok insana e, fayda sağlayacağını düşünüyorum. Yani bu iki gruba ayırdım kitapları. Birinci grupta temel seviye ve ileri seviye klasik astroloji teknikleriyle bağlantılı kitaplar paylaşacağım. Bunlar daha çok astrolojiyi öğrenmek isteyenler veya astroloji öğrencisi olmak isteyenler ama nereden başlayacağını bilmeyenler için olacak. Ama elbette ki astroloji içerisinde ruhsal ve psikolojik konuları da barındıran, hatta sağlık, birçok temeli barındıran bir unsur. O yüzden de <clears throat> sadece klasik astroloji teknikleriyle pek bir yere varamayız. Ee, aslına bakarsanız biraz daha derinleşmek, daha iyi anlamak altyapısını, gezegenleri veya orada gördüğümüz sembolleri içselleştirebilmemiz için ihtiyacımız olan başka kitaplar da var tabii ki. Ee, yine ruhsal kitaplarla ilgili, kişisel gelişim ve ruhsal kitaplarla ilgili ayrı bir video çekeceğim sizlere. Burada sadece daha çok astroloji e, üzerine önerilerim var. Tabii ki şimdi önereceklerimin iki katı var bende. Hepsi okundu. Hatta bazıları defalarca okundu diyebilirim. Size sadece en temiz, e, bence okunması gerekiyor dediklerimi paylaşıyorum. En temiz anlatım olanlarını paylaşıyorum aslında. Hepsini paylaşmıyorum. Bunlar benim önerdiklerim. E, tabii ki yine bunların haricinde de birçok kitap var. Sizler okuyarak alıp kendiniz de karar verebilirsiniz. Şimdi önce klasik astroloji teknikleriyle başlayalım. Sonra daha çok e, karma ile alakalı, ruhsal ve psikoloji ile alakalı olan kitaplara yöneleceğiz. Şimdi öncelikle burada tabii ki mesela ben astrolojiye başlamak istiyorum. Nereden başlayabilirim diye soruyorsunuz belki de. E, ne yapabilirim, hangi kitabı alabilirim? O zaman öncelikle temel seviyedeyiz demektir ve e, temel seviye kavramlarını, temel kavramları anlamlandırmamız gerekiyor. İşte nedir bunlar? Astrolojiye giriş, gezegenler, e, açılar, burçlar, burçların özellikleri gibi. İşte bunun için önerebileceğim en Güzel iki tane kitap var. Bir tanesi Barış İlhan'ın Astroloji Dersleri kitabı. Kitabım biraz parçalandı artık. E, temel seviye gerçekten çok iyi bir anlatımı var. Bu aralarda hangi kitaptan faydalanmak istiyorsanız durdurup not alıp devam edebilirsiniz. Ben hızlı hızlı geçeceğim tabii ki. Barış İlhan'ın kitabı bu. Astroloji Dersleri diye temel seviye astrolojiyi anlatıyor. İçerisinde e, gezegenler, burçlar, evler, gezegenlerin ev yerleşimleri, açılar, yani temel seviyede ihtiyacımız olacak bütün bilgiler mevcut. Aynı şekilde Öner Döşer'in bu e, kitabı var. <clears throat> Astrolojide Temel Kavramlar diye. <clears throat> Çok pardon. Astrolojide Temel Kavramlar diye yine işte elementler, burçlar, gezegenler, evler, açılar diye devam ediyor. Bayağı e, iyi bir kitap bu da, yine çokça faydalandığım zamanında bir kitap ki hala ben bazı şeyleri tekrar etme ihtiyacı duyuyorum. Çünkü bu iş zaten, aa tamam ben temel seviye eğitimini aldım, işte Mars Koç'tayken şöyle oluyormuş deyip de e, oldum diyebileceğiniz bir iş değil. Her gün yeni bir makale yayınlanabiliyor, yeni şeyler tartışılıyor. O kadar çok e, farklı bakış açısı olabiliyor ki. E, yurt dışıyla bağlantılı, yurt dışından önemli astrologlar var. Birazdan paylaşacaklarım var. Mesela benim takip ettiğim yazılarını okudum. Sadece kitaplarla sınırlı kalmayın. Muhakkak e, internet sitelerinden de ulaşabildiğiniz kadar makaleye ulaşın. Ne kadar çeşitli bakış açısına sahip olursak o kadar derinleşiriz, o kadar iyi yorum yaparız. Ee, bunun dışında bu temel seviye için önerebileceklerime bir ek olarak Hakan Kırkoğlu'nun Göklerin Bilgeliği kitabını e, yine öneriyorum. Gayet temiz ve hemen hemen özet bir anlatımı var. Yani bu üç kitabı da almak zorunda değilsiniz. Ben farklı bakış açılarından da okumayı sevdiğim için birisi belki birinin atladığı bir şeyi ya da başka bir bakış açısıyla olaya yaklaşmış mıdır dediğim için aslında birçok astroloğun kitabını alıyorum. Siz hepsini almak zorunda değilsiniz. Bu gösterdiğim üçünden bir tanesi astrolojiye başlamak için gayet yeterli bana göre. İstediğinizi alabilirsiniz. Bu üçünden en çok hangisini tavsiye edersin derseniz, benim bakış açıma göre Hakan Kırkoğlu'nun bu kitabıdır. Ama e, daha e, karmaşık bir anlatımdan uzak olarak Barış İlhan'ınkini tercih ederim. Çünkü Öner Döşer'de klasik Batı astrologlarının önerileriyle birlikte bazı paylaşımlar var. Aslında bu çok güzel. Onları da okumuş oluyorsunuz. O ne düşünüyor, bu ne düşünüyor gibi. Ama ilk etapta bu biraz kafa karıştırıcı olabilir. Belki biraz ilerledikçe e, onu alabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden en çok önerdiklerim bu üçünün içinde Göklerin Bilgeliği veya astroloji dersleri olabilir.
Ondan sonra evler ve açılarla ilgili ben biraz daha kendimi geliştirmek, yine farklı bakış açılarına sahip olmak, olayın biraz daha psikolojik boyutuna da girmek istiyorum derseniz, Deborah Houlding'in bu Evler kitabı, ben e, hikaye kitabı okur gibi üç dört kere okudum herhalde. E, gayet keyifli ve çok güzel anlatmış. O kadar güzel anlıyorsunuz ve içselleştiriyorsunuz ki bulabilirseniz kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Evlerle ilgili tamamen evleri anlattığı ayrı bir kitap bu. Ama e, demin gösterdiğim kitapların içerisinde temel seviyelerde zaten evler anlatılıyor. Ama tabii ki kitap genel olarak temel seviye astroloji kitabı olduğu için evlere ayrıca bir yer verilmiyor. Özel olarak uzun uzadıya bir yer verilmiyor. E, o yüzden hani daha ayrıntılı girmek için bu kitabı öneririm yine sizlere. Açılarla da ilgili aynı şekilde bu kitaplarda yine açılar anlatılıyor ama e, açıların daha çok teknik olarak işte doksan derece kare açıdır, şunla şu doksan derece yaparsa bu olur gibi daha basit anlatımlar var. Ama e, Sue Tompkins'in bu Açılar kitabı gerçekten muazzam bir kitap. Sadece açılar yok içerisinde, açıların psikolojisi yok. E, burada aynı zamanda yine gezegenler, gezegenlerin özellikleri, burçlar, e, birçok şeyi bulabiliyorsunuz yani aslında. Biraz daha olayın psikolojik ve ruhsal boyutundan ele almış. Yani işte karşıt açı dediğimiz zaman biz hemen mesela aa işte karşıtlık olumsuz bir şey falan gibi düşünebiliyoruz. Halbuki bir taraftan hasat açısı mesela ya da başka psikolojik etkilerden bahsediyor. Hangi gezegenle hangi gezegen arasında olursa nasıl bir psikolojiye sahip olabileceğimizi anlatıyor ki bu çok önemli. O yüzden bu kitabı da şiddetle tavsiye ediyorum. Barış İlhan Yayınlarından bu kitapta. Sonrasında e, buralara geçmeden önce diyelim ki temel seviyeyi bitirdiniz. Biliyorsunuz burçları, iyi kötü bir haritayı açtığınızda bazı sembolleri anlıyorsunuz. E, ama bu transitleri veya işte öngörü yöntemlerini çok belki bilmiyorsunuz. İşte transitler, yıllık haritalar, e, ilerletilmiş haritalar, ikinci ilerletimler, bu teknikler nedir, ne değildir, nasıl uygulanır? Bunlarla ilgili belki bir e, bilgi eksikliği olabilir. Orada da önereceğim yine kitap Öner Döşer'in e, bu astrolojide öngörü yöntemleri olan kitabı. Burada yaş dönemleri, bizim Friderya dediğimiz bir teknik var o. Birinci ilerletimler, tutulmalar, tutulmalar da bir öngörü e, yöntemi çünkü tekniği. Transitler, üçlü yöneticilerle ilerletimler, terim yöneticileriyle ilerletimler. Bu konulara yabancı olanlar için şu an e, değişik geliyor olabilir. Aslında çok basit oturttuktan sonra.
Bu kitabı alabilirsiniz ama ileri seviye için bu kitap. Yani temel seviyeyi, eğer temel seviyede bir bilgi varsa, bir temel varsa onun üzerine bu kitabı alabilirsiniz. Bunun dışında yine Öner Döşer'in başka bir kitabı Astrolojide Gösterge Tespiti. Burada da e, öngörü yöntemlerinin haricinde yine o yöntemleri kullanarak aslında bulduğumuz göstergeleri nasıl yorumlayacağımızdan bahsediliyor daha çok ve bölmüş, işte kariyer göstergeleri, sağlık göstergeleri, ilişki göstergeleri şeklinde bölünmüş. Ee, örnek veriyorum, kariyerinizle ilgili bir yol ayrımındasınız. Ne yapmanız gerektiğine karar vermek istiyorsunuz. Mesela böyle bir kitabı alarak biraz da temel seviye astroloji bilginiz varsa az çok kendinizle ilgili bir fikre sahip olup bir karar verip ilerleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun dışında astroloji aslında döngüler bütünü. Yani doğduğumuz andan itibaren nasıl ki büyüyoruz, gelişiyoruz, başımıza birçok şey geliyor. İşte astrolojik olarak da haritalarda döngüler var. İşte Satürn döngüsü, Mars döngüsü, Venüs döngüsü, bütün gezegenlerin bir döngüsü var aslında. Güneş ve Ay ilişkisinin döngüsü, yani hayatımız boyunca yeni ay fazıyla dolunay fazına kadar olan dönemler ve o dönemler gibi. Bu döngüler çok önemli ve bu döngüler e, aslında biraz bizi biz yapıyor ya da yapamıyor. E, bu döngülerde bazı krizleri yaşayabiliyoruz vesaire. O yüzden e, bu döngüler önemli. Mesela işte hepimizin ilk Satürn döngümüzü yirmi sekiz otuz yaş aralığında yaşamamız gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, Uranüs döngüsü, Neptün döngüsü, bir sürü döngü var. Bu döngüler çok önemli. O yüzden de önereceğim kitaplardan bir tanesi bu Yetişkinlerin Buluğ Çağı, Barış İlhan'ın kitabı. Ee, bu kitapta bütün gezegenlerin döngüleri müthiş bir şekilde anlatılmış diyebilirim. Ee, psikolojik olarak astroloji bilmenize hiç gerek yok bu arada bu kitabı almak için. Ee, eğer ben hayatımda yaşadığım olayları anlamlandırmak istiyorum, içinde bulunduğum dönemde yaşadığım krizlerin sebebini anlamlandırmak istiyorum ve ona göre kendime bir yol çizmek istiyorum diyorsanız astroloji bilmenize gerek yok. Çünkü burada zaten döngü yaşlarını da veriyor. Ee, yani işte Satürn döngüsü yirmi sekiz otuz yaş aralığı dedim ya. Dolayısıyla o yaşlardan yola çıkarak zaten kendinizle ilgili ha diyorsunuz, işte atıyorum. E, demek ki ben o dönemde Satürn döngüsü yaşıyormuşum, o yüzden onları onları yaşamışım gibi bir sonuca da varıyorsunuz aslında. O yüzden astroloji bilgisi gerekmeksizin, ki bence birçok insanın alıp okuması gereken bir kitap. Yani teknik bir bilgi olarak sadece döngülerin anlatımı var. Onun dışında genel olarak bize çok şey katabilecek derinliği olan bir kitap. Yine şiddetle tavsiye ettiğim kitaplardan bir tanesi.
Bunun dışında e, ben temel seviye eğitim aldım ya da işte temel seviyeyi biraz oturttum ama haritayı bütünleştiremiyorum. Yani e, hep ne diyorum? Gökyüzü bir bütündür, harita bir bütündür. Tek bir göstergeyle yola çıkmamalıyız. E, işte o bütünlüğü sağlayabilmek için, yani bütün bir bütün olarak haritayı anlayabilmek için e, yine Öner Döşer'in bu astroloji haritası okuma sanatını önerebilirim. Bu kitaptan faydalanabilirsiniz. Yani bir haritadaki etkenleri nasıl bir araya getirebiliriz? Nasıl e, bir tümevarım yapabiliriz? Bunu çok güzel bir şekilde anlattığı bir e, kitap aslında. Harita okuma sanatı. Yine sizlere de bunu tavsiye ederim. Bunun dışında e, yine Astroloji Okulu'nun Öner Döşer'in de içinde olduğu ama benim sevdiğim Glenn Perry, birazdan onun da başka bir kitabını paylaşacağım. Az önce paylaştığım Deborah Holding ve Benjamin N. Dykes'in de aralarında bulunduğu yazar listesinin bayağı yoğun olduğu sevgili Barış Özkırış'ın da böyle güzel bir kitap hazırlamışlar. Karma, Kader, Özgür İrade ve Astroloji. Bu da bence yine kesinlikle okunması gereken kitaplardan bir tanesi. Yani astroloji bizim kaderimiz mi? Ee, yoksa biz seçimlerimizle mi ilerliyoruz bu hayat içerisinde? Gezegenler neyi ne kadar etkiliyor? Bunların çok güzel anlatıldığı bir kitap. Yine sizlere tavsiye ederim. <clears throat> Bunun dışında bizim yıllık haritalarımız var biliyorsunuz. Her yıl doğduğumuz tarihten bir sonraki tarihe kadar olan dönemi kapsayan yıllık haritalar. Buna solar return yani güneş dönüşü haritaları deniyor. Güneş dönüşü haritalarımızı anlayabilmek için örneğin astrolog değilsiniz ama biraz temel seviye bilginiz var, meraklısınız. Yıllık haritanızı çıkardınız ama yorumlayamıyorsunuz. İşte size kitap. Güneş döngüsü haritalarında gezegenler, Mary Forter Sheen'in kitabı Büyümenin ve Dönüşümün Yıllık Döngüleri. Şöyle de gösterelim kitabı. Çok güzel, çok faydalı bir kitap. Sadece yıllık haritada olacak olan olayları değil, bizim nasıl bir psikolojide olacağımızı, hangi dönemlerde nelere dikkat etmemiz gerektiğini ya da işte o psikolojiyle hangi seçimleri yapabileceğimizden bahsediyor. Çok güzel bir anlatımı var. Ee, yine bu kitabı da özellikle güneş dönüşü için tavsiye ederim. Bunun haricinde biraz daha teknik olarak derinleşmek isteyenlere bazı başka tekniklerden, mesela işte Arap noktaları veya orta noktalar gibi e, tekniklerden de faydalanmak isteyenlere Zerrin Zindancıoğlu'nun Orta Noktalar diye böyle harika bir kitabı var. Bütün orta noktaları yazmış. Bayağı gördüğünüz gibi kalın ve faydalı bir kitap. Orta noktalarla ilgili bilginiz yoksa araştırabilirsiniz. Ee, İki gezegenin diyelim kısaca tam orta noktasını hesaplıyoruz. O orta noktaya düşen başka bir gezegen var mı yok mu buna bakıyoruz mesela. Ee, örneğin bazı önemli orta noktalar var. Diyelim ki Güneş ve Ay. Aile ilişkilerimizden tutun da bizim diğerleriyle olan ilişkilerimizi de etkileyebiliyor. Güneş Ay orta noktamızın nereye düştüğü, hangi açıları yaptığı çok önem kazanıyor. Tabii ki bütün orta noktalara bakmıyor, yani hiçbir astrolog bakmıyordur. Çünkü onlarca orta nokta var, onlarca sabit yıldız var ama her astrolog için kendi deneyimlerine göre zaman içerisinde oturttuğu bazı teknikler vardır. Ben mesela en çok Güneş ve Ay orta noktasını kullanırım, muhakkak kullanırım. Benim için önemlidir e, çünkü. Bunun dışında örneğin yazar olmak istiyorsunuz. O zaman baktığım bazı orta noktalar vardır, kuvvetli mi diye. İşte Venüs'le e, Neptün'ün orta noktası Merkür'e, Merkür'le kavuşuyor diyelim ki e, Balık burcunda mesela ya da Başak burcunda, işte yazarlık için gerçekten de çok güzel bir gösterge gibi. O yüzden bu Orta Noktalar kitabını da biraz daha teknik olarak içeri girmek isteyenlere yine öneririm. Bunun dışında astrolojide biliyorsunuz ki birçok uzmanlık alanı var. İlişki astrolojisi, kehanet astrolojisi, doğum astrolojisi ki benim yaptığım doğum astrolojisi ee, gibi. Bunun içerisinde bir de horary dediğimiz soru astrolojisi var. Soru astrolojisi biraz elbette temel seviye olarak burçların anlamları, gezegenlerin anlamları ve açıların anlamlarını barındırması gerekiyor. Bu bilgiler ışığında anlık olarak soru sorup anın gökyüzü haritasını açıp kendi kendinize sorunuzun cevabını da verebilirsiniz aslında. Bunu geliştirmek isterseniz yine Deborah Houlding ve Öner Döşer Soru Astrolojisi diye bir kitap hazırlamışlar. İçinde birçok sormak istediğimiz sorunun cevabı da var aslında. Örnek verebilirim. Ne örnek verebilirim? İşte Ahmet'le evlenebilecek miyim? Atıyorum şu anda tamamen. Ee, bunu sordum. O anın haritasını açtım ve bu kitabı da açıp oradan oradan bakarak da ilerleyerek kendi kendinize bazı sorularınızın cevaplarını verebilirsiniz. Şimdi e, genel olarak teknikler, tekniklerle ilgili önereceğim kitaplar bu şekilde. Ben biraz daha derinleşmek istiyorum. Ben e, bu makrokozmosla mikrokozmos arasındaki bağlantıları tam idrak edemesem de anlamlandırmak istiyorum. Konuyu biraz daha içselleştirmek istiyorum diyorsanız, şimdi hemen Ruhun Yolculuğu yine Hakan Kırkoğlu'nun kitabı ki bu kitabı şunun için de alabilirsiniz. Yine bilginiz olması gerekmiyor. Çünkü ay düğümleri ve tutulmaları anlatıyor. Doğum öncesi tutulmaları anlatıyor aslında ki bu çok önemli. Doğum öncesi tutulmalarımız bizim bu hayata hangi amaçla e, geldiğimizin en önemli göstergelerinden bir tanesi. Doğum yıllarına göre de burada çok güzel anlatmış. Yani astroloji bilmeseniz de bu kitabı aldığınızda fayda sağlayacaksınız. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Ee, ki bununla ilgili daha önce zaten çokça önerdiğim, beni uzun zamandır takip edenler bilirler. Ruhsal Astroloji kitabı var zaten. Ee, benim çok severek okuduğum. Ondan da faydalanabilirsiniz. Bunun dışında e, Stephen Arroyo benim en sevdiğim astrologlardan bir tanesi. E, Astroloji, Psikoloji ve Dört Element diye böyle bir kitabı var. Aslında bunu da şiddetle tavsiye ederim. Çünkü doğayı anlamak, kendi doğamızı ve özümüzü anlamak, hani sürekli bir eril dişil enerjidir gidiyor ya, işte onun özü dört element aslında. Ben bununla ilgili ayrıca bir video çekeceğim sizlere zaten ve astroloji de bu dört elementle beraber başlıyor. Fakat e, yani ateş, hava, toprak ve su dediğimiz özellikler hepimizde var ve bunları ikiye böldüğümüzde eril ve dişil olarak ortaya çıkıyor. Yani toprak ve su dişil enerji, hava ve e, ateş eril enerji. Bütün olay aslında hayatımızdaki her şey ama her şey, hayattaki tavırlarımız bunlara bağlı olarak geliştiği için o seçimler ve o tavırlarla yaptıklarımız aslında. Yani burada biraz yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan meselesi var. Ee, biz mi olayların başına gidiyoruz, olaylar mı bizim başımıza geliyor? Bunu kendimizi daha iyi tanımak, anlamak ve kendi doğamıza uygun hareket edebilmek açısından bu kitabı öneririm. Ee, yine Steven and Judy Forrest'in Karı Kocalar, ee, çok tatlı bir kitapları var. Gökyüzü Ortaklıkları diye böyle bir kitap. Bunu da böyle roman okur gibi okuyabilirsiniz aslında. Çok güzel anlatmış, ilişkileri anlatmışlar. Ee, o yüzden özellikle ilişkide hem kendinizi hem karşı tarafı daha iyi anlamak istiyorsanız astroloji bilgisine sahip olmanız gerekmiyor. Birazcık bilseniz yeter. Çünkü burada zaten e, burçları ve burçların gezegen özelliklerini de anlatıyor. Yani hani diyelim ki e, partnerinizin ya da eşinizin işte Venüs'ü Koç'ta, atıyorum Neptün'le karşı açı yapıyor. E, buradan okuyarak onu daha iyi tanıyabilirsiniz. Neyi neden yaptığını daha iyi anlayabilirsiniz. Güzel bir kitap. Ruhsal Astroloji kitabı da bu. Bunu da yine göstermiş olayım. Onun dışında Glenn Perry'nin az önce söylemiştim Astropsikoloji diye böyle çok güzel bir kitap çıkarttı. Burada e, Jung'dan da çokça bahsediyor. Yani gerçekten e, bu kitabı böyle hani masal kitabı okur gibi değil de Bir ders kitabı olabilecek nitelikte gerçekten muazzam bir kitap. Çünkü gezegenlerin, yani aslında o gezegenlerin bulunduğu alanda bizim psikolojimizi de anlatıyor. Bizler seçimlerimizi çoğunlukla içgüdüsel olarak mı yapıyoruz yoksa bilinçli mi yapıyoruz? Otomatikleşmiş seçimler mi yapıyoruz? Eş zamanlılık nedir vesaire gibi gölgelerimiz, özellikle yine Jung'un bulduğu kuramlardan bir tanesi gölge kuramı, astrolojiyle çok iç içe. E, o yüzden kesinlikle tavsiye ederim. Şunu da bir araya sokayım. Astroloji zaten üç şekilde tezahür eder. Yani astrolojinin ana konusu budur. Bir, ruhsal, spiritüel, iki, psikolojik, üç, maddesel. Bu ne demek? Benim ruhsal durumum ve psikolojik yapım olayları getiriyor demek. Yani her zaman size söylediğim gibi genel olarak astroloji zaten karmik bir yapı aslında. O yüzden kendimizi gerçekten tanımıyoruz çoğunlukla. Gerçekten anladığımızda, gerçekten tanıdığımızda belki bilinçli seçimler yaparak olayları değiştirebiliriz. Aslında özünde astroloji bunu anlatıyor. Ee, ve Glenn Perry de bu kitapta bunu güzel bir şekilde anlatmış. Bunun dışında yine karmik olarak hani bu olayın görünen yüzünün işte yani Satürn onuncu evdenin arka planında işleyen nedir? Onunla ilgili önereceğim de e, yine Stephen Arroyo'nun Astroloji, Karma ve Dönüşüm kitabı. Çok güzel bir kitap. Bu kitabı astrolojiye bir merakınız olması gerekmiyor almak için. Evet, içinde astrolojiden de bahsediliyor ama birçok e, ruhsal temalarla alakalı da sizi derinleştirecek, düşündürecek, vizyon katacak bir kitap olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde Karma'nın Dört Kapısı e, çok güzel bir kitap. Yine ruhsal döngüleri anlatıyor aslında. E, hangi işte ney, hangi evde vesaire. Burada biraz daha geçmiş yaşamlardan getirilenlerden ve bu hayatta neden bulunuyoruz, asıl amacımız ne gibi temel kavramlar da var. Bunun dışında Muhyiddin İbn Arabi'nin Mistik Astrolojisi, şöyle minik bir kitap. Ee, yine kesinlikle tavsiye ederim. O dönemlerde de aslında astrolojiye farklı bir gözle bakılmıyormuş. Yine karmik, derin ve e, aslında görünenin ötesinde anlamların olduğundan bahsediyor. Nasıl doğru okuruz astrolojiyi, bundan bahsediyor. Bunu da şiddetle tavsiye ederim. Bir diğer kitap ki yeni kitabı çıktı. Henüz siparişini veremedim. Ee, biraz yoğundum çünkü. Şimdi vereceğim ama siparişini. Sevgili Gülden Bulut'un, onu da e, gerçekten çok seviyorum. E, Mitolojik Astroloji ve Psikoloji isimli bu kitabını Çok güzel bir kitap. Yani bunu biraz mitoloji, felsefe, hani e, veya işte psikoloji merakınız varsa astroloji bilmenizle hiçbir alakası yok, gerekmiyor da ama astrolojiyi de daha iyi anlamlandıracaksınız belki. Çünkü e, göğün enerjilerinin psikolojilerinden ve mitolojilerinden bahsediyor. Ama eğer astroloji öğrencisiyseniz zaten muhakkak okuyun derim. Çünkü Satürn'ün aslında ne olduğunu, işte Koç'un aslında ne olduğunu, derinlerinde ne saklı olduğunu daha iyi anlamak ve içselleştirmek için kesinlikle gerekli. Yani şu sığlıktan çıkıyorsunuz, işte Satürn kısıtlar, engeller, böyle yapar, şöyle yapar, bizi mahveder. Bu çok sığ bir yorum oluyor artık. Ee, ama Satürn'ün aslında işte babasıyla yaşadıklarını, içinde sakladıklarını, başına gelenleri, mitolojisini ve özünde aslında yapmaya çalıştığı şeyi anladığınızda haritanızdaki Satürn'ü anlamış oluyorsunuz ve ona göre davranmaya başlıyorsunuz. Ya da Venüs'ün hikayesini anlayıp içselleştirdiğinizde ve Mars'ın hikayesini içselleştirdiğinizde kendinizin dışarıya karşı olan bakış açılarını, ilişkilerinizdeki tutumlarınızı ve içgüdüsel tepkilerinizi daha iyi kontrol edebiliyorsunuz, fark edebiliyorsunuz, anlamlandırabiliyorsunuz diyebilirim. Ee, yine tekrar edelim bunu da, Gülden Bulut Mitolojik Astroloji ve Psikoloji kitabı. Dediğim gibi araştırırsanız yeni kitabı çıktı. Ee, onu da alacağım. Adını hatırlamıyorum kitabın. Ee, şu anda aklıma gelmedi. Ee, ama yine çok güzel bir kitap. Bu sefer biraz aşkla alakalıydı diye hatırlıyorum, yanılmıyorsam eğer. Evet, e, bu hafta bunları paylaşmak istedim. Umuyorum faydalanırsınız. Umuyorum faydalı bir video olmuştur birçoğunuz için. Sorularınızın cevaplarını vermiş olayım. Bunlar benim önerdiklerim. E, bir sonrakinde, yani haftaya değil, haftaya aylık burç yorumlarını yayınlayacağız. Ağustos ayını konuşacağız. E, ama bir sonraki içeriğim e, yine kitaplarla ilgili olacak. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda ruhsal konularla ilgili, kişisel gelişimle ilgili, e, bu konularla ilgili bir şeyleri oturtmak isteyenler, araştıranlar veya ne okuyabilirim, kimi okuyabilirim diyenler varsa içinizde onlar için de bir içerik hazırlayacağım. Evet, şimdilik kendinize çok iyi bakın diyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Beni dilerseniz sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.